Arkadaşlar cümleten selamünaleyküm. Ee, yarın Allah izin verirse tekrar bir kampa çıkacağız. Bir aksilik olmazsa. Kamp odamı göstermek istedim. Eşyalarımı, kamp eşyalarımı buraya koyuyorum. Ee, giderken hem unutmuyorum hem de e, hepsi bir yerde daha düzgün duruyor. İşte matım, sandalyelerim yukarıda, kamp çadırlarım, işte kampta kullandığım ışık, e, pürmüz, bıçak, e, invertör. Şunu yeni aldım, kamp sobası Nurgaz'ın. Deneyeceğiz bakalım bu sefer. Şunu daha önce de kullanmıştım. Kampta el yüz yıkamak için güzel oluyor. Kamp duşu diye geçiyor ama ben e, el yıkamak için, sabahleyin yüzümü yıkamak için kullanıyorum. Şurada kendi yaptığım masam var. E, hamağım var. Burada kampta kullandığım toprak sacım, keserim falan var işte. Semaver. Şurada başka bir kamp masası var. E, bunu da kendim yaptım. E, Allah izin verirse yarın sabah inşallah e, kampa çıkacağız. İyi seyirler.
Ver. İnvertörü ver bakayım ilk önce.
Yanında. Şarj aletim orada. Şarj olmayabilir. Heh.
Şarj oluyor. Şuraya koyalım. Ahmet nasıl vereceğiz?
Ben veririm.
Ahmet.
Çekme rezil olduk.
Şimdi bu da tamam. Elektrik tesisatımız da tamam.
Dayı benim şeyim nerede? Çantam.
Vallahi Ahmet hepsi buralarda. Bilmiyorum. Mı?
Sekti sekti.
Ağzına kadar doldur Ahmet.
Açık kalmış dayı dayı.
Ha?
Açık kalmış soldaki.
Hangisi?
Ha o şeyden yapıştı.
Hı hı. Yok. Dayı bu burada kalsın bence. Hem yırtılmaz. Ben eve git dayı, ben gelirim ya. Ama gelemedi. Yolda iki defa dinlendim ben.
Ahmet damacanayı bul lan, damacanayı bul. Su doldurmayı unuttum ben bunu.
Burada. Da benim elim ıslak kayabilir, sen de olur.
Tamam.
Tamam, ateşin yanına koyarız. Parmağımı ne dayım dedi.
Nerman?
Aa, yerden topladım yenir dedi dayım.
Ha, çay olmuş aslında değil mi? Onu çay yeter. Bardağı az bir şey çek de rengine bir bakalım. Bul bakalım onları.
Kömür. Buldum.
Oo çok güzel olmuşlar. Tabak getir tabak. Çok elim yanıyor.
Üstündeki odundan yanmış mı demek abi?
Ha.
Ne çabuk yanmış lan.
Ben bir tanesini soyup kapatırım sizi.
Şu kadar.
İbo dayı.
Hı.
Sence? Bunu soymayalım.
Tamam.
Siz gelin.
Nasıl korkuyorlar ya?
Şu benim de.
Ya. Hmm. Efsane.
Güzel mi olmuş?
Hı hı.
Hiç canım istemedi benim ya.
Bir ısırık al.
Oh.
Korkma bak, senden korkmuyor. O cesaret değil. Gördüm. Bir koşmaya başladım. Yuvarlanıyordum Allah çarpsın.
Patates bayağı iyi olmuş ha.
Oğlum.
Hareket ediyor değil mi?
Bilmiyorum onu.
Öyle öyle mi?
Yine kaçıyor. Fazla hızlı değil mi ya? Boyuna göre.
Ne bileyim. Ne güzel gidiyor lan.
Üçüncü falan yılan görüyorum.
Oğlum bize doğru.